İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gülperi, bahşişleri paylaştırdım. Çok fazla bir şey değil ama bu senin.
Şu anda her kuruşa ihtiyacım var biliyorsun. Sağ ol.
Bu sıkıntıları atlatacağını çok iyi biliyorum. Her acının bir mükafatı vardır. Ben yarın biraz geç geleceğim. Kızıma gideceğim cezaevine. Görüş günü. Sen dükkanı açarsın değil mi?
Tabii hallederim ben, merak etme.
Merhaba.
Ne oldu Hasan'a, bir şey mi oldu?
Yok. Endişelenecek bir şey yok. Hasan barınakta kalacak bu gece. Ulaşamazsınız. Merak edersiniz diye bir haber vereyim dedim.
Kötü bir gün geçirdi.
Öyle oldu. Can için çok üzüldüm. Keşke böyle bir karar çıkmasaydı.
Keşke.
Gülperi kız, sana temizlik işi buldum.
Pardon, özür dilerim, ben fark etmedim. Sonra konuşuruz.
İş mi değiştiriyorsunuz?
Canı geri alabilmem için hakkımdaki bütün olumsuzlukları tersine çevirmem gerekiyor o yüzden.
Siz yürekli bir annesiniz. Yaparsınız, inanıyorum.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Hasan size emanet.
Gülperi Hanım, yanlış anlamazsanız temizlik işinde çok kazanç olmaz. Sürekli ev arayacaksınız. Bulmak zor. Belirsiz yani. Ben şey diyorum, bizim fakirhanede çalışsanız ne dersiniz?
Ne yapacağım ben orada?
Valla bayağı temizlenecek balık var. Bizim oradaki çocukların hepsi kimsesiz, evsiz. Yemek yaparsınız. Sayenizde boğazlarından sıcak bir anne çorbası geçer.
Olabilir. Olur, kabul ediyorum. Hem Hasan'a da yakın olmuş olurum. Benim buradaki işim bir saate kadar bitiyor. Sonra gelirim barınağa. Ortalığı temizlerim. Çocuklara yemek yaparım.
Bugün gelmeyin. Yeni taşındınız. Hasan da biraz yalnız kalsın. Yarın gece gelirsiniz.
Yani evet, üstüne gitmemek lazım. Tamam.
Hasan orada güvende değil mi?
Merak etmeyin.
5 dakika içinde cinayet mahallinde olmam lazım Devrem ya. Sabah konuşsak. Kurtuluş yok mu senden?
Ya sayın savcım, niye bunaltayım seni? Gerçekten niye bunaltayım? Önemli bir durum.
Vallahi Kadir, arkamda ayı bağırıyor. Cinayet mahalline oradan adli tıbba geçeceğim. Üstelik senin de elinde bu Eyüp Taşkın cinayetiyle ilgili delil de yok. Gücenme. Ben gidiyorum.
Ya tamam. Delil yok, tanık yok, eyvallah. Ama bak istersen altıncı iste, istersen tecrübe de, ne dersen de. Bu Yakup Taşkın'ın oğlunun ölümünde parmağı var. Bunca zaman ne ima ettiysem sustu. Ya hiçbir zaman karşıma geçip ne saçmalıyorsun ya sen demedi. Gelini Gülperi'yi nikah masasından kaldırttı benim blöfümden sonra.
Akıllı adamsın mesela. Görev yaptığım zamandan Yakup Taşkın tanıdığımı biliyorsun. Bu kadarlık kılçığın boğazımda düğüm olacağını da biliyorsun.
Allah Allah, sen çalıştın mı ya Taşkınhan'da?
Evet ya. Bak Allah'ın işine. Çok şanslısın ki bir süre Taşkınhan'da görev yaptım. Yani tanıdık da çok. Bir güzel soruşturabiliriz de.
Hayat tesadüflerle dolu.
Hiçbir şey tesadüf değil. Cinayetler bile.
Kusura bakmayın sabah sabah sizi de rahatsız ettim. Bugün yoğun bir gün. Başka fırsatım olamayabilir.
Rica ederim Kadir Bey, olur mu öyle şey? Aşk olsun. Bu bizim işimiz. Çok nezih bir evdir. 10 yıllık bir bina. Deprem yönetmeliğine de uygun. Manzarası da çok güzeldir. Önü açık.
Isıtma nasıl?
Merkezi sistem, yerden ısıtmalıdır. Burası mutfak. Ev sahibi Amerika'da yaşıyor. Daha önceki kiracı burada 10 yıl boyunca oturmuş. Yani sorunsuz bir ev sahibi.
Evet.
Ne yapalım Kadir Bey? Beğendiniz mi? Yoksa diğer evleri de görebiliriz.
Sorun ne Şeyma?
Sorun mu?
Evet, basit bir soru sordum. Sorun ne?
Neyse ya, tartışmak istemiyorum. Bıktım ben de. Artemis iyi değil. Odasından çıkmıyor. Okula da gitmeyecekmiş. Hani mükemmel bir babasın ya, haberin olsun istedim.
Biliyorum, haberim var zaten. Ben söyledim.
Nasıl ya? Ha, bu böyle mi olacak? Yani benim haberim olmadan sen izin vereceksin filan.
Şeyma, Artemis'in zamana ihtiyacı var. Tamam. Lütfen. Biraz zaman ver ona.
Yine puanları topluyorsun Kadir. <laughs> Ama anlıyorum ben seni. Tabii öyle bir vicdan azabı çekiyorsun ki ona yaşattıkların yüzünden.
İyi tamam. Öyle olsun Şeyma. Tamam.
Ne yaptınız? Bakabildiniz mi Şenay'la eve?
Baktık.
Beğendiniz mi? Benim favorim oydu.
Beğendim, beğendim. Tam bize göre. Artemis de beğenir.
Ne güzel işte. Ben hemen eşya bakarım, size fotoğraf atarım. Olur mu?
Olmaz o ev Burcu. Tutamayız o evi.
Neden? Neden?
Ev Gülperi'nin çalıştığı apartmanda.
Yapmayın ya.
Vallahi öyle.
Başka bakarız. Takılmayın siz o ev işine.
İmzalanmadı mı bunlar hala?
Aa, periler basmış dükkanı. Ya Gülperi, günaydın.
Günaydın.
Nasıl yaptın bu kadar işi?
Erken geldim.
Ay sen yalan söylüyorsun abla. Senin sihirli bir değneğin var. Böyle dokunduruyorsun, bitti gitti işler.
Bardakları da sildim. Ayten abladan izin aldım bir saatliğine. Hemen gidip geleceğim ben.
Ya Gülperi sen böyle her gün gel erkenden dükkanı aç. Sana izin serbest. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Olacak.
Abi yetiş.
Ne oldu?
Yengemle Armağan gelmiş. Hangisi bizim oda diye soruyorlar.
Cemre, benim eşyalarım nerede göremedim.
Onlar eski ofiste kaldı Şeyma.
Neden? Eşyaları mı yeniliyoruz?
Yo, biz orayı boşalttık. Sizinkiler orada kaldı. Protokolü imzaladın ya. Artık senin eski ofis. Veya istersen kiraya ver. Başka bir yerden çalış.
Oranın tadilata ihtiyacı var. Olmaz şimdi. Biz şimdi bir süre Armağan'la buraya geliriz, değil mi?
Daha ne kadar net olabilirim? Hı?
Geçici bir süre için diyorum Kadir.
Seninle daha fazla yan yana olamıyorum. Hı? Anlamadın mı hala?
Peki, öyle olsun. Bunu tüm zarifliğinle herkesin içinde söylediğin için de sana ayrıca teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz duruşmada.
İmzaladım, yarın duruşma var dedi. Doğru duydum değil mi?
Aynen.
Bayağı sertti. Yani yarın olabilecekleri düşününce ben bir tırstım.
O kadarını da kendi düşünsün bir zahmet. Yalnız ben bu binayı çok sevdim. Bu katta, altta veya üstte bir yer bulup biz de hemen taşınalım bence Armağan. Bu ofis olayını da duruşmayı da fena yedireceğim ona. Ne bu havalar ya?
Buyur, nereden?
Şunları vereyim.
Niye zahmet ettim be? Cemre, şunları açarsın sen, tamam mı? Sağ ol. Geçsene. Bu kadar çabuk beklemiyordum seni.
Vallahi yolumun üstüydü. Hem yeni ofisini bir hayırlayayım dedim.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu serbest avukatlık işi ne paralı işmiş ya.
Hadi lan orada. Bir şey bulmuşsun sen, ha? Söyle.
Nereye? Bir soğum hava kalmadı ya burada. Tuvalete gideyim bir elime yüzüme su vurayım.
Bu Eyüp Taşkın'ın kaybolduğu gece sınırda bir patlama olmuş. Aynı gece ne tesadüf ki Yakup da hastaneye gitmiş. Şarapnel parçaları bulmuşlar vücudunda, yüzünde. Ama ceset ortada yok. Eyüp'ün yani. Olay kapatılmış. Dosyalar kayıp, eksik evrak çok. Yani anlayacağın kimse çomak sokmasın diye örtülmüş. Bu Eyüp'ün kayboluşunda pislik çok. Dediğin gibi Yakup da işin içinde belli.
Dosyada var zaten. Dedim ya, Eyüp yaralı olarak sınırı geçmiş. Ama orada da bir mezar olur, bir şey olur. Ölümüne tanık olan biri yok.
Belki de ölmedi. Olamaz mı?
Yani 3 tane çocuğu var. Varlıklı güçlü bir ailesi var. Yaşıyorsa neden ortaya çıkmasın?
Ama adam suçlu. Adam öldürme dosyasında fail. Hakkında arama emri var.
Haklısın ama aramaz mı insan ya ailesini? İyiyim demek için, merak etmeyin demek için. Demek ki vefat etmiş.
Onu araştırıp göreceğiz. Adliyeye geçeceğim. Bir şey olursa haberleşiriz.
Eyvallah. Sağ ol. İçmedin çayını ya, soğuttun.
Daha sonra.
Bir kalkan hazırlayalım mı? Dilim olsun.
Ne demek hocam, gelmişsin, hazırlamaz mıyız? Derhal. Halacığım bu senin.
Ablam hazırlıyorum. Bana 2 kilo hamsi. Hemen efendim.
Balıklar taze mi?
Taze, taze, taze.
Hadi vereyim parasını.
Hocanın kaptanı şeyini kalkan hazırla. Tamam, geliyorum ben. Varan kasaları aşağı in.
Ha, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Yoğunluk var galiba, başlayayım mı hemen?
Vallahi çok makbule geçer. Sırada 1 kilo hamsi var. Ayıklanacak. Başsız kılçıksız. Tamam.
Tamam, Hasan nerede?
Bir restorana gitti teslimata. Birazdan gelir.
Tamam.
Önce şunu verelim sana.
Kardeşim sen geç. Ben geliyorum.
Selam. Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bak Hasan, annenin canı alabilmesi için senin okula başlaman lazım. Belki geçen gün duruşmada anlamışsındır hakimin tavrından.
Yo, ben hiç öyle bir şey anlamadım.
İyi, anla o zaman. Tamam. Açık lise falan olabilir. Bunlar da kaydın için gerekli evraklar. Tamam mı? En azından git kaydını yaptır.
Sen ne zaman elini çekeceksin üzerimizden? Kardeşimi almalarına sebep oldun. Hala mı peşimizdesin?
Bak koçum, benim boşanmamın annenle bir alakası yok. Sok kafana bunu artık, tamam?
Bence sen kafana sok. Zaten bilgisi olamaz anamla.
Bir kilo ver abi. Hadi, hadi.
Ana. Ne bu hal? Ne işin var senin burada?
Oğlum kardeşini kurtarmak için paraya ihtiyacımız var, bilmiyor musun? İşte nerede iş bulsam çalışıyorum. Seyit Bey de yardımcı oldu sağ olsun.
Bana sormak yok mu?
Oğlum biz bunu konuştuk ya. Sonu da kötü bitti. Kırdık döktük birbirimize. Tamam yeter.
Yok olmaz burası. Hadi gel. Yürü eve.
Hasan.
Ana bak burası olmaz. Burası olmaz, hadi yürü eve.
Hasan sen konuştuklarımızdan hiç mi bir şey anlamadın?
Ana ben olmaz diyorsam olmaz burası. Bir kere de bir şey deme, beni bir dinle hadi.
Aa o olmaz bu olmaz. İpimi eline verdim de benim mi haberim yok? Nerede çalışacağıma ben karar veririm yeter.
Ana. Abi sen neden yaptın böyle bir şey? Niye benim haberim yok?
Neden mi yaptım? Çünkü ben bugün kahrolan bir abi gördüm. Kanadı kırılmış bir anne gördüm. İnsanın evladından ayrı kalması ne demektir ben çok iyi bilirim Hasan. Annene yardım etmeye çalışıyorum. Bunun için de elimden ne gelirse yaparım, anladın mı? Hadi işinin başına. Bir daha da öyle izinsiz izansız karşıma dikilme. Sarı kanatları da ekledin mi Hasan?
Ekledim abi, yazdım. Rapor da tamam. Hepsini arasına koyuyorum.
Buyur abi.
Aferin evlat.
Seyit Bey, çocukların yemeklerini de hazırladım, dolaba koydum.
Sağ ol.
Oğlum hadi eve gidelim, Bedriye evde yalnız.
Ana ben Gökhanlar'da kalacağım.
Bu daha ne kadar böyle devam edecek? İyi akşamlar.
Bırakalım mı sizi?
Kocaman kadınım, yolu da biliyorum, giderim herhalde.
Siz bilirsiniz.
Ne işim var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Sana mis gibi iş buldum. Ne yapıyorsun burada?
Neden etrafımdaki herkes benim hayatım hakkında söz sahibi oluyor? Demek ki ben izin veriyorum. Demek ki ben bir yerde yanlış yapıyorum.
Ne alakası var? Korumaya çalışıyorum seni.
Kadir, yan yana olmamız nelere mal oldu görmüyor musun?
Bak bu balıkçı. Seyit midir nedir? Güvenmiyorum ona. Karanlık bir adam.
İyi işte. Ben de Hasan'ın yanındayım. Onu koruyup kollarım.
Hadi geç bırakayım seni.
Yok ben giderim.
Gülperi biner misin? Tamam otobüste farz et kendini. Konuşma, ben de konuşmayacağım. Ben bırakayım lütfen hadi. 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 İyi geceler.
İyi geceler.